Yapmam gerekeni neden yapmıyorum? Neden sürekli erteliyorum? Gerçekten tembel miyim? Aslında çoğumuzun yaşadığı bir şey bu, erteleme davranışı. Bazen sadece üşenmek değil, derinlerde başka bir şey anlatıyor olabilir. Mesela mükemmel yapamamaktan korkuyorsan hiç başlamamak daha güvenli gelebilir. Ya da bir işe başladığında ya başaramazsam düşüncesi hemen pes etmene neden olabilir. Yani aslında başarısızlık korkusu hareketsizlik kılığına bürünebilir. Bazı insanlar içinse ertelemek gizli bir başkaldırıdır. Zihninde sürekli yapmalısın diyen bir ses varsa içten içe bu baskıya karşı direnç gösteriyor olabilirsin. Ertelediğin şeyin ne olduğu kadar neden ertelediğini de merak etmeyi dene. Çünkü erteleme sadece bir alışkanlık değil, bazen bastırdığın duyguların sesi olabilir. Kendine kızmadan önce kendine kulak ver. Belki de tembel değilsin, sadece yorgunsun, kırgınsın, korkuyorsun. Peki sen en son neyi erteledin?